Merhaba arkadaşlar, bugün mahalle turu yapıyoruz. Bisikletle. Hadi bisikletimle. Şu an hmm, benim için şu an döndüm. O yüzden iyi görmem bize. Yani şu an hangi tur yap göstereyim bakın. Şöyle dümdüz gidiyorum. Adımı söyleyeyim tekrar. Tekrar diyorum pardon. Bilmeyen söyleyeyim. Adım Hüseyin. Hüseyin Kerem. Hüseyin Kerem. Adam. Arkadaşlar. Yani bilmiyorum, şu an düz gideceğim. Hani bayır olacak. Ondan sonra yok düz olacak. Şöyle arkadaşlar bir şey baktım. Yani düz gideceğim. Düzden başla. Bilmiyorum. Bilsem ne bileceğim. O yüzden şu anlık olarak sizlerle oyun videosu çekemiyorum. Ben söyleyeyim. Oyun videosu çekemiyorum. Yoruldum arkadaşlar. Yani oyun videosu çekemiyorum sebebi var. Var arkadaşlar. Çünkü telefon şu telefondan video çektiğim için şu an oyunu laptop'tan çek çekebilirim. Laptopuma oyun oyun yüklenmediği için şu an çekemiyorum. Söyleyeyim, çekemiyorum şu an. Yani neden çekemiyorum bilmiyorum ama yüklenmiyor. Hiç yüklenmiyor arkadaşlar. iki üç tane var. Onlar da doğru düzgün oyun olmaz. Olmaz. Şu an tek elle gittiğim için zor gidiyorum. Dediğim gibi video çıkarsa tek elle yapma gideceğim. Tek elle bayağı Bir zor arkadaşlar. Araba geliyor. Kenara çekmem lazım. Arkadaşlar ben çekiyorum. Tekrar araba geliyor. E şu an bilmiyorum. Ama abi öbür videom otuz. Bir dakika arkadaşlar, yeni bakmadım. Şimdi bir şey var. Ne oldu? Aslında yani otuz görmüş. otuz kişi görmüş. Neden otuz kişi bilmiyorum. Beğeni iki yani. Beğeni iki, otuz kişiden biri beğeni atmamış. Öbür videomda. O yüzden şu anlık bu videoyla böyle videolarla geçin geç geç çekeceğim. Yani böyle video çekeceğim. Ve sizi dur bir dakika arkadaşlar. Tekrar size söyleyeyim. Yani bundan kaç geleceğini bilmiyorum. O yüzden şu an yok, şu an kaç dakika? Ha, iki, iki üç daha dakika olsa bitiririz videoyu arkadaşlar. Yani şu an yani e, bilmiyorum bundan başka video ne çekeceğimi. O yüzden şu an ne çekeceğimi bilmediğim için bu videodan geçineceğim. Böyle videolarda geçineceğim. Ve ayrıca bu videoyu çekmeyeceğim. Birazdan videoyu kapatacağım. Bakayım. Evet. Şurada yani iler, ileride bir yerlerde bitireceğim bu videoyu arkadaşlar. Şu anlık bu videoyla geçineceğim. Bununla geçiniyorum. Sadece bununla. Diğerlerinde beğeni gelmiyor. Beğeni sayısı. Ay beğeni gelmiyor ona. Diğerlerinde bilmiyorum yani ne olacağını. O yüzden bunlarla geçiniyorum bir dakika. Gölgeden göremiyorsunuz. Karalı galiba. Bana geliyor ekranında gördüm.
Görüyor. Geldiği için göremiyorum. Çekiyor mu çekilmiyor mu diye. Şu an birazdan bitiriyorum. Bisikletimle biraz daha ileriye gideyim. Bitireceğim. Şöyle az kaldı bitiyor. Şu an şu an kenarda durup bitiriyorum. Az biraz sonra. Evet, tek elle çek kullanamadık. Tek elle kullanıyor. Ama az o da bir. Ha. Arkadaşlar tekrar ben bir kenarda durup gidebileyim. Evet arkadaşlar. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Bunu yani bu kadar uzun sürmesin diye bu kadar yaptım. Bay. Görüşürüz. Yarın da bir videoyla bir videoda gelmek üzere.